Akciğer kanserinin tedavisinde de erken teşhis önemli. Ankara'da yaşayan altmış iki yaşındaki Muslahattin Sabah erken tanı, tedavi ve cerrahi operasyonla sağlığına kavuştu. Uzmanlar sigaradan uzak durmanın akciğer kanserini büyük ölçüde önlediğine dikkat çekiyor.
Türkiye'de her yıl on binlerce kişiye akciğer kanseri teşhisi konuluyor. Ancak erken tanı ve doğru tedavi ile umutlar artabiliyor. Ankara'da yaşayan altmış iki yaşındaki Muslahattin Sabah'ın hikayesi bunun çarpıcı örneklerinden biri.
İştahsızlık ve terleme e, ağırlıklı olarak bunlardı. Onun için hastaneye başvurdum. Kan ve idrar tahlilinden sonra bir de akciğer tahlili şey röntgeni alalım dedik. O zaman çıktı her şey meydana.
Yapılan tetkiklerde sol akciğerinde bir kitle tespit edildi.
Hastamıza dört kür kemoterapi ve immünoterapi verdikten sonra tümörünün tamamen kaybolduğu tespit edildi. Evre üç tespit edilen bu hastalık tamamen yok olduğu için hastamız cerrahi şansını yakaladı ve cerrahi sonrasında tam yanıt çıktı. Teşekkür ederim. Var mı şikayetiniz?
Muslahattin Sabah'a göre tedavi süreci sadece bedeni değil, ruhu da etkiliyor.
Bu hastalığa yakalanınca insan psikolojik olarak aşırı derecede etkileniyor. Ee, etkilenmesini önleyen sebeplerden bir tanesi çekirdek ailen, ikincisi hastane ve doktorların ve yakın çevrenin sana iyi bakması ve iyi davranması. E, biz başardığımız için çok mutluyuz.
Muslahattin Sabah teşhisle birlikte hayatında önemli de bir karar aldı.
Teşhis aldığım andan itibaren sigarayı zaten bıraktım. Bırakamıyorum diye bir şey yok ya. otuz sene içtim. En az. Öyle bir şey yok. Tabii kimseye de asla tavsiye etmiyorum.
Doktorlardan da çağrı var.
Ne olur sigara içmeyelim. Türkiye'de maalesef erkeklerde yüzde otuz yedilerde, kadınlarda yüzde onun üzerinde bir sigara içme oranı var. Ee, akciğer kanserinin büyük çoğunluğu önlenebilir.